Bak bu çok kötü bir şey olacak.
Time to wake up, Tiger.
Aa, olmadı.
Yine şey zannettin değil mi? Ekran böyle blurlanacak, başka bir ekrana geçecek falan.
Evet vallahi.
Ruhi'nin 3.
<laughs>
bölümünü izleyeceğiz arkadaşlar. Aklımda aklımda. Merak etmeyin.
You're late for Tiger Splash. You're late for the show. Well, it's no one's fault but your own. Come on.
İnanılmaz gerçekten bir kaplanla bu raddede bir dostluk.
On now. Let's go to the show. Let's go to the show. This way. Come on, Zion. That's right. Good morning.
Has siktir. Onu keşke patlattığını da görseydik ya. Ya bu Çağlar Söyüncü müydü? Değil mi? Yanlış bilmiyorum ismini. Doğru mu? Chat biliyordur muhtemelen de.
Doğru biliyorsun dostum.
Dostum bu ses ne ya? Megafondan mı konuşuyorsun?
İrem hoş geldin.
İrem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dostum Nick'in neden İrem? Sadece meraktan soruyorum Discord'daki.
Keyfi.
Yani
Yok ya, Queen'e girmek için.
neye girmek için?
Kızlara özel odamız var ya. Bir baktım İrem diye biri var. Hiç de görmedim. Bir de Brospermi var. Bir baktım İsmet kamera açmış.
Kızların odasında mı?
Evet, aynen öyle abi.
İsmet utanmıyor musun abi Discord'umuzu suistimal etmeye?
Açığını yakaladım diyelim.
Yani bu başka birisi için ban sebebi yani İsmet.
Banlanacak mıyım şimdi?
Hayır dostum yani hani uyarmaya çalışıyorum seni. Kuralları bilmediğin için bunu yaptığının farkındayım.
Bir dakika, kuralları okuyorum.
Tamam şimdi diyecek ki kurallarda erkekler kız...
Kurallarda öyle bir şey yok dostum.
Tamam dostum.
Dostum.
Efendim dostum?
Dostum.
Dostum bu arada Sungur 58 için videoları izliyoruz yani hani bu
Singer 50 fucking man.
50 yo yo. Dostum senin sorumluluğunda olan bir video yani.
Evet, ben buradayım.
Harbiden benziyor bu arada.
Evinizde Sagopa Kajmer tarzında şarkı nasıl yaparsınız? Piyano. Davul ve baslardan sonra tuhaf, etnik bir melodi bulmanız lazım. Ya da kendiniz yapabilirsiniz. Şarkı sözlerinizi Eski Türkçe, Farsça ya da Arapça gibi kelimeler içermeli. Nameli bek vokalleriniz olmalı. Ya
Abi bir şey söyleyeceğim. Mertkan komşu kızacak diye mi bu kadar sessiz konuşmuş ya? Sürekli böyle fısıldar gibi.
Ya da Arapça gibi kelimeler içermeli. Nameli bek vokalleriniz olmalı. Ya sesiniz depresif olmalı. Yani böyle. Tüm günahların ardından. Mix ve bir takım işlemler. Tüm günahların ardından beyaz bir çarşaf örtülsün ya Rab.
Kimin tarzı demiş bu?
Kurtar beni.
Sagopa.
Her
Sagopa Kajmer dostum.
Aha.
yanımı kurtlar yedi. Pesimist ve selam ya da melankoli. Sakla zamanı gelir zamanı demiş bundan kelli. Muhtelif bu da belli. Ne belli?
Bence bu olmamış.
Bu dünyanın en cool 10 anından birine girer mi sizce?
Bir kez daha anlıyoruz. 3'e girer.
İlk üç net.
Değil mi?
İlk üç net.
Evet. Bunu okul maçında yapsam var ya.
Öf öf. Lisenin dedikodusu olursun yani.
Merhabalar sevgili izleyenler. Bir başka Kadıköy incelemesine daha hoş geldiniz. Bugünün konusu Moda 1. Şimdi gözlerinizi kapatın. Moda 1'e tam o kavşaktan otoparkın sağından girdiniz. Gözlerinizi açtınız. Solda 3 tane kola şişesi. Birisi de top atıyor. Vay amına sağda zaten 55 yıl temizlenmemiş ızgarada balık.
Moda bir ne ya?
Hemen 5 adım
Dostum Moda sahil ikiye ayrılır ya. Moda 1 Moda 2 diye.
Ha, yukarıdaki mi moda? 1.
Dostum denize baktığında sol taraftaki Moda 1, sağ taraftaki Moda 2.
Anlıyorum. Moda 3 ne zaman çıkıyor?
attınız, sağda bir niyetçi böyle 70 yıllık bir
Kıf kıf.
Dostum çok beğenilmiş, yakında gelecek.
tavşan var.
Anlıyorum.
Azrail yanında bekliyor. Moda 1'e girdiniz sol. Eğer ki ilk defa giriyorsanız, bağışıklığınız yoksa direkt şu olur. Kadıköy Belediyesi'nin, yani başında kim var bilmiyorum. Ya bu nasıl bir çiş bok kokusu amına. Her neyse biraz ileri gittiniz.
Ya ne oluyor biliyor musun? Orada şey var, tuvalet var. Akbil'le girilen tuvalet var ya. Var ama 12'de kapanıyor.
Evet.
E tabi insanlar da 12'den sonra genellikle oralarda oluyorlar. Bu sebepten dolayı hep genellikle o tuvalet konteynerinin sağına soluna, önüne ardına yapmak suretiyle tabi birazcık oluyor böyle şeyler.
Kaka da mı oraya yapılıyor?
Dostum kaka yapana daha rastlamadım.
Anladım.
Hemen solda çimenlerde iki tane içilmiş bira şişesi, bir tanesi kırılmış. 4 tane eleman, bir tane skinny fit giymiş çocuk gitar çalıyor. 2 tane pinhani, bir tane adamlar şarkısı. <laughs> İleri doğru parka gitmeye başladığınız zamanlarda şu yoldan yürüdüğünüzde, şu sokaktan dümdüz yürümeye başladığınızda hemen önünüze böyle 35 kilo çuroz çocuklar çıkıyor. Sanki demir doğramacı amına kodumun oğlu. Bir sürü kilit, asma kilit, böyle zincir. Parkın orada solda çingene çocuklar kızlara yazılı. Bir rivayete göre Moda 1'in sonuna kadar gidip dönen hiç olmamış.
Dünyanın en sempatik kadını.
On the floor, then I see you, you're walking across the campus, cool professor studying romance.
Oha, güzel makara.
You're walking across the campus, cool professor studying romance.
Bir şey söyleyeceğim. Neden bu kadar duygusal bir hapşuracağım?
İyi yaşa.
Duygusal hapşuruk.
Neden bu kadar duygusal bir TikTok?
Yaşa. Bu arada.
Siz de görün, siz de görün chat bu arada. Çok teşekkürler.
Siz de benim gibi güçlü olmak mı istiyorsunuz? Buran Viagra'larından alın. Buran abi bitirdim ya. Amına kodum. Buran Viagra'ları. Manitaların ecdadını siker. Kim verdi bu hapı amına?
Gerçekten inanılmaz.
Çok iyi değil mi?
Bayağı iyi bu arada.
Orta iyi.
Orta iyi mi?
Aha.
Evet, şöyle birazcık daha böyle sanki oraya slow motion'ı abartı koysalar ve şarkı orada yükselse daha güzel bir şarkı olabilirmiş.
Evet. İyi olurdu.
Daha güzel bir şarkı mı?
Evet. Şarkıdır.
Evet abi.
Çok iyi. Hadi Kaya.
Abi ne kadar güzel bir pist.
Gidiyor muyuz Efe?
Ayarla.
Kartepe'ye gelin, beni de alın.
Kartepe mi?
Uludağ'a geçerken alın.
Dostum bizim sitenin yokuşu daha dik. Kıf kıf.
<laughs>
Gördüm bu arada, evet.
Bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between. Ride with me now. Mashallah.
<laughs>
Hola, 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 hola.
Oha! Bayıldı lan adam.
Çok kötü. Ne bayılmış, sen de izle, devamını izle.
Hola, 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 hola.
Ben de buna
Baba neler diyorsun ya?
tutuluyorum. Buyur.
You're ready for the quiz we talked about. Hey, hey, hey. You need to turn your unmute buttons off. And where do you think y'all are going? Wait. How are y'all even doing that?
Ya gerçekten işsizliğin son noktalarından biri olduğuna inanıyorum bunun. Hoca da fake bu arada. Dünyanın en fake Zoom trolü diyebiliriz bunun için.
Evet. Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Çocuklar, çocuklar yerlerinize oturun.
Sesinizi kapatın lütfen. <chuckles>
<chuckles>
Bu kadar doğru ki bu arada.
Gayet iyi bence.
Efe kurbağa alalım ya.
Dostum gerçekten <laughs> dayanamadığım tek hayvan olabilir ya. Bu bilgiyi sanırım yayınlarda daha önce vermiştim.
<chuckles> Öf be.
Oy, harbiden.
Abartı bir zıplama seviyesi bu arada. <laughs> Nasıl yani?
Ben de gece bu silah sesleri nereden geliyor diyorum.
Has siktir.
İmkansız.
Gerçi tepme miktarından anlamamız gerekirdi İsmet.
Evet.
Amatörlük yaptık bu arada.
Ben düşündüm ama belirtmedim. Yemin ediyorum ya.
Amatörlük yaptık, amatörlük.
Keşke belirtseydim. Mercimek. Kedi mi alsak ya?
Your mom tells me that you got into a fight at school, right? Yes, sir, I did. That's what I sent you to school for? Did you win? Yeah, I fucked him up. I fucked him up real good.
İsmet bundan bir tane çekmen yok mu aynısından?
<chuckles> Aynı hareketle mi?
Evet, aynı hareketle.
Birinin düet yapmasından korkuyorum.
Farklı bir hareket.
Yapacağım ben de yapacağım. <chuckles>
Farklı bir hareket yapabilirsin bu arada. Yani 7 kere falan aynısını yapman yeter ama.
Lütfen yap. Ay.
Bu arada çalışmalarımız yavaştan meyvelerini vermeye başladı. Ayrılık dedikoduları dolaşıyor sağda solda arkadaşlar. Bakalım, takip ediyoruz süreci.
Yok artık.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Beğendin mi videoyu?
Yo.
Ne bekliyorsun? Beğensene.
Yo, yo, o ben bir ya.
Beğen la. La beğen lan seni.
Yo.
La beğen la. La beğen la.
Haydi, hadi, hadi.
Beğendi mi?
Hadi.
Yani ilginç bir videoyla gerçekten sonlandırdık. Teşekkür ediyoruz dostumuza.